Siyanoakrilat buharlarının parmak izlerini görünürleştirmekle kalmayıp sabitlediği ilk kez 1982'de Japon polisi tarafından bulunmuştur. Aslında Japon yapıştırıcıdan başka bir şey olmayan siyanoakrilat, çadır tekniği sayesinde ceset ya da otomobil gibi büyük ve zor cisimlerin incelenmesinde de işe yarar. Parmak izlerine bulaşık ter ve kan zerreciklerini de görünür hale getiren bu buharlar daha sonra bunlardan DNA eldesine zarar vermez.
Bulunan aracın olay yerindeki araç olduğu kesinleşti başkomiserim. Aracın ön camındaki el izi Cem Kanatlı'ya ait.
Aracı kimin kullandığını bulabildik mi?
Bulduk başkomiserim. Direksiyondaki parmak izleri İbrahim Şanlı adında bir sabıkalıya ait. Adam defalarca hırsızlıktan içeri girmiş. En son adam öldürme suçundan 7 yıl hapiste yatmış. Sonra şartlı salıverme yasasıyla birlikte tahliye edilmiş. Buyurun.
Tamam Zeynep, sağ ol.
Rica ederim.
45-25 merkez. Şüpheli İbrahim Şanlı. Şahıs sabıkalı. Görüldüğü ilk yerde alınıp merkeze bilgi. Tekrar ediyorum. İbrahim Şanlı. Havva İsmailoğlu 1970 Hatay doğumlu. Tamam.
Çıktı mı sonuçlar?
Çıktı. Alpay'ın evindeki kupanın içinde bulunan protein tozu, Okay'ın evinde bulunan tozlardan biriyle birebir örtüşüyor.
Ve Okay'ın evinde bulunan saç teli Simin'e aitmiş.
Yani Okay'ın Alpay'ın karısıyla ilişkisi varmış.
Öyle gözüküyor.
Edinilen son bilgiler üzerine Okay Alacalı ve Simin Topuz çapraz sorguya alındı.
Bize yalan söylediniz.
Hayır, ben sadece Burak'la ilişkim olmadığını söyledim.
Yani Okay'la ilişkiniz olduğunu kabul ediyorsunuz.
Evet. Spor salonunda tanıştık Okay'la. Etkilenilmeyecek gibi değildi. Yine de çok direndim. Ama yapamadım.
Yine de bize yalan söylediniz. Olay günü kocanız evden çıktıktan sonra alışverişe gittiğinizi söylediniz. Ama aslında evde Okay'la beraberdiniz.
Evet ama Alpay'ın ölümüyle bir alakamız yok bizim. Yani Alpay ameliyata gidince ben de Okay'ı aradım. Hemen geldi. Hadi bırak şunu da yukarı çıkalım.
Dur iki dakika güzelim, acelen ne? Spordan sonra içmem lazım şunu.
Hadi.
Ya dursana.
Alpay. Alpay. Alpay yanlış anladın.
Tek kelime bile etme. Defolun gidin evimden.
Yapacak bir şey yoktu zaten. Simin'e çıkıp bana gittik.
Tabii. Ama önce çantanızdan elektroşok aletini çıkardınız.
Ne?
Sonra adamın ellerini bağlayıp ağzını bir güzel bantladınız.
Ne bantı komiserim, ne diyorsunuz siz?
Kaza süsü vermek için adamın kafayı sehpaya vurdunuz.
Nereden çıkarıyorsunuz bunları ya?
Sonra gaz alarmını kesip hallettiniz.
Ben bunları dinlemek zorunda değilim.
Otur ulan yerine. Sonra sütü ocağa koyup taşırdınız. Gaz eve dolmaya başlayınca da evi terk ettiniz.
Bunlar tamamen saçmalık.
Kes lan sesini! Sonra söylediğiniz gibi eve gidip keyifle adamın ölüm haberini beklemeye başladınız değil mi?
Yeter ya.
Yalan mı lan? Yalan mı? 1,5 milyon lira için öldürmediniz mi adamı?
Yeter dedim. Ben bunları dinlemek zorunda değilim. Elinizde delil falan yok. Beni burada tutamazsınız.
Otur ulan yerine.
Oturmazsam ne olur lan?
Ben oturturum birader.
Neredeyse adamın kolunu kırıyor musun Selim?
<sighs> Ne yapayım başkomiserim ya? Adam resmen kafa tuttu bana.
Sinirlerine hakim olacaksın.
Adam kendi kaşındı. Ben bir şey yapmadım.
Ne olursa olsun böyle davranamazsın. Sen komisersin. Diğer polis arkadaşlara örnek olacaksın.
Ya haklısınız tamam da bir görmeniz lazımdı adamı. Bir elini kolunu kaldırıyor falan, ağzına çakmadığıma dua etsin o.
Adam şikayetçi, ne yapacağız şimdi?
Vallahi bilmiyorum, siz nasıl uygun görürseniz yani.
Neyse, şimdi şu olaya konsantre olalım. Ne diyorsun? Simin'le Okay mı yaptı?
Vallahi bundan sonra benim bir numaralı şüphelim Okay.
Cevat'la bilgiye ne diyorsun?
Yani onların da güçlü motivasyonları var. Ama ikisi de bana cinayet işleyecek tiplermiş gibi gözükmüyor.
Daha fazla bilgiye ve kanıta ihtiyacımız var.
Tamam. Şu Alpay'ın sekreteriyle bir daha görüşelim. Belki davayla ya da Okay'la ilgili bir şeyler söyleyebilir bize.
Simin Hanım'ın sevgilisi Okay mıymış?
Siz Okay'ı nereden tanıyorsunuz?
Alpay Bey'in spor hocasıydı. Cevat Bey tavsiye etmişti hatta.
Cevat Bey mi?
Evet, gittiği spor salonunda hocaymış. Tavsiye edince Alpay Bey de aynı salona yazılmış.
Tabii daha sonra da Simin Hanım. Şu Cevat ve Alpay hakkında açılan davayla ilgili bir şey biliyor musunuz?
Tüm süreci ben takip ettim.
Peki sizce Cevat Bey bu dava yüzünden sinirlenip Alpay'ı öldürmüş olabilir mi?
Ya da Bilge Hanım.
Davacı mı?
Evet.
Ben işin o kısmını bilemem. Ben en çok mahkeme günleriyle, evraklarla falan ilgilenirim. Bunu siz Burak'a sorun.
Bana sorarsanız her ikisinin de suçu var bu olayda.
Yani kızın ölümünde Cevat kadar Alpay da suçluydu.
Kesinlikle. Sonuç olarak ikisinin de hastası.
Yalnız Bilge Hanım sizin gibi düşünmüyor. Kardeşinin ölümünden Alpay Bey'in sorumlu olduğuna inanıyor.
Tabii. O daha çok duygusal olarak bakıyor olaya. Bense bu olayı tamamen tıbbi açıdan değerlendiriyorum.
Burak Bey, sizce Alpay Bey'i Bilge Hanım öldürmüş olabilir mi?
İşte bu imkansız komiserim. Çünkü Başak'ın ölümünden sonra Bilge Hanım'ın nasıl perişan olduğunu gördüm. Kırılgan biridir. Kimseyi öldüreceğini zannetmem.
Ya Cevat Bey?